Bu çalışmamızda ülkeleri bölgelere göre ayırdık. Biraz daha detay oldu. Önce Adriyatik ülkelerine bir bakalım. Adriyatik kıyısı olan ülkeler Adriyatik ülkeleridir. Adriyatik Denizi, Arnavutluk, Hırvatistan, İtalya, Slovenya, Bosna ve Karadağ'ın Adriyatik'e kıyısı bulunur. İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ ve Arnavutluk. Bunlar Adriyatik'e kıyısı olan ülkeler. Şimdi bakalım sırada ne varmış? Baltık ülkelerine bakacağız. Baltık Körfezi'ne kıyısı olan ülkeler. Baltık Denizi'ne kıyısı olan ülkeler. Kendisi bir iç denizdir. Kimler var? Polonya var. Almanya var. Letonya var. Estonya var. Litvanya var. Rusya var. Finlandiya var. Ve burada yazmayı unuttuğum İsveç var. Şimdi bir de yerlerine bakalım. Baltık Denizi'ne gidiyoruz. Baltık Denizi'ne kıyısı olan ülkeler: İsveç, Finlandiya, Almanya, Polonya, Kaliningrad var. Rusya'ya bağlı bir yerdir. Rusya buradan da zaten Baltık kıyısına ulaşır. Kaliningrad'da da aynı şekil. Devam ediyorum. Litvanya, Letonya ve Estonya. Baltık Denizi'ne kıyısı olan ülkelerde bunlarmış. Sıradaki parça gelsin.
Hazar Denizi aslen göldür. Çok büyük olduğu için, deniz seviyesinde olduğu için, bir de siyasi nedenlerden dolayı deniz olarak kabul görüyor. Dünyanın en büyük gölüdür Hazar Gölü. Doğal kaynak açısından da zengindir. Hazar'a kıyısı olan ülkelere, Hazar ülkelerine bakalım. Türkmenistan, İran, Kazakistan, Azerbaycan ve Rusya. Bir de yerinde görelim Hazar. Dünyanın en büyük gölü ve kendisi tektonik göldür bu arada. Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, İran ve Azerbaycan. Bunlar da Hazar'a kıyısı olan ülkeler. Devam edelim. Bir bakalım sırada ne varmış? Hazar'dan sonra Basra Körfezi ülkeleri sırayı alıyor. Dünyanın en zengin petrol rezervlerinden birine sahip bir alandır Basra Körfezi. Basra Körfezi'ne kıyısı olan ülkeler: Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran ve Katar'dır. Haritada yerine bakalım. Basra Körfezi'ne kıyısı olan ülkeler. En büyük pay burada İran'a ait. Irak az bir kısımla. Kuveyt, Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve şurada Bahreyn olacak bir de. Bunlar da Basra Körfezi'ne direkt kıyısı olan ülkeler arkadaşlar. Sıradaki parça gelsin.
Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler. İstanbul Çanakkale Boğazı'nı kullanmak zorunda olan ülkeler. Rusya istisnası var. Kutba yakın yerlerde çıkabilir. Denizlere, okyanuslara açılabilir. Ancak daha çok bizim boğazlarımızda kullanıyor. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler Türkiye, Ukrayna, Rusya, Bulgaristan, Romanya ve Gürcistan'dır. Haritada yerlerine bakıyoruz şimdi Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler. Türkiye, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Romanya ve Bulgaristan. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerde bunlarmış. Bakalım sıradaki parçamız neymiş? Karadeniz'den sonra sırayı Kızıldeniz alıyor. Kızıldeniz dünyanın en tuzlu denizi, aynı zamanda iç denizdir kendisi. Kızıldeniz'e kıyısı olan ülkeler Mısır, Suudi Arabistan, Sudan, Eritre, Yemen ve Cibuti. Haritada bir de yerine bakalım. Kızıldeniz'e kıyısı olan ülkeler Yemen, Arabistan, Mısır, Sudan, Eritre ve şu küçük yerde Cibuti olacak. Sıradaki parçayı alalım. Kızıldeniz'den sonra Akdeniz. Akdeniz dünyanın en büyük iç denizidir kendisi. Adriyatik ülkelerine bakmıştık. Bunlar aynı zamanda Akdeniz ülkeleri. Türkiye, Yunanistan, Suriye, Fransa, İspanya, Cezayir, bunların dışında İsrail, Mısır, Fas, Tunus, Libya, Lübnan'ın da Akdeniz'e kıyısı var.
Haritadan yerlerine bakalım. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler: Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır. Bunlar aynı zamanda Arap Baharı ülkelerdir. İsrail, Lübnan, Suriye, Türkiye, Yunanistan, Adriyatik ülkeleri, İtalya, Fransa, İspanya'nın da Akdeniz'e kıyısı var arkadaşlar. Kafkasya ülkelerine bakalım. Gürcistan, Ermenistan, Rusya ve Azerbaycan'dır. Haritada Kafkasya'ya bakıyoruz. Yine Rusya, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan'ın Kafkasya'ya kıyısı var arkadaşlar. Bunlar da Kafkasya ülkeleri.